Herkese selamlar. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere takip listemize eklediğimiz Göknur Gıda'dan ve değerleme raporundan bahsedeceğim. Göknur Gıda, Türkiye'nin önde gelen meyve suyu ve konsantre üreticilerinden biri. Şirket meyve suyu konsantreleri, püreler, doğal meyve aromaları ve taze meyve sebze gibi geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Ayrıca Mey Biyogaz ve Dinar Biyogaz tesisleri aracılığıyla da biyogazdan elektrik üretimi ve Adana ve Afyonkarahisar tesislerinde de çatı GES aracılığıyla elektrik üretimi gerçekleştiriyor. Şirketin yatırım yapılacak pozitif yönlerine bakacak olursak ilk sırada toplam satışlarının yüzde yetmiş dördünün ihracattan geldiğini söyleyebiliriz. Göknur iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle toplam satışlarının yüzde yetmiş dördünü uluslararası pazarlara gerçekleştiren önemli bir ihracatçı. Amerika'da yüzde kırk iki ile şirketin en büyük pazarı olurken Avrupa'da üçüncü büyük pazar konumunda da yer alıyor. Bunun yanı sıra bakacak olursak Göknur Gıda iki bin yirmi dört yılında emtia ticaret hacminde önemli ölçüde arttırdığından dolayı da bu durum ihracat oranını baskılamış oldu. Bu yüzden ilerleyen yıllarda da emtia hacmi payının da azalmasıyla toplam ihracat oranı daha da yukarı çıkabileceğini düşünüyoruz. Gelirlerinin ağırlıklı olarak dolar ve euro cinsinden olması da şirkete doğal bir döviz koruma sağlıyor. Kısa vadeli olarak baktığımızda da döviz kredisi pozisyonu önemli bir risk oluşturmamaktadır diyebiliriz. Ayrıca yüksek uluslararası satış oranı da döviz kuru dalgalanmalarına karşı da koruma sağlıyor. iki bin yirmi beş yılındaki dolar T L kurunda olası bir hızlanma finansallar açısından yukarı yönlü bir katalizör de ayrıca olabilir. Diğer bir pozitif yön olarak bakacak olursak da düşük borçluluk seviyesi ve güçlü nakit yaratımını gösterebiliriz. Göknur Gıda küresel meyve suyu konsantreleri sektöründe önde gelen oyunculardan biri olup güçlü finansal sağlığı ve stratejik de pazar konumlandırmasıyla öne çıkıyor. Şirketin temkinli finansal yönetimi, düşük borçluluk seviyesi ve güçlü nakit akışı yaratma kapasitesiyle de kendini göstermekte olduğunu da eklemek isterim. Ayrıca sürdürülebilir büyüme ve piyasa dalgalanmalarına karşı da dayanıklılık için sağlam bir temel oluşturduğunu bizler düşünüyoruz. Serbest nakit akışının F A V oranına baktığımızda yüzde otuz ila yüzde otuz beş seviyelerinde kalmasını bekliyoruz. Ancak iki bin yirmi dörtte hububat stokları ile ilgili işletme sermayesi düzenlemesi nedeniyle iki bin yirmi beş yılında tek seferlik bir artış öngördüğümüzde eklemek isterim. Ayrıca Göknur'un net işletme sermayesinin satışları oranındaki düşüş eğiliminde olmuş olsa da İş modeline baktığımızda yüksek işletme sermayesi gereksinimlerini yansıtacak şekilde ileriye dönük olarak da yüzde otuz dokuz seviyesinde kalacağını bizler varsayıyoruz. Büyük çaplı bir yatırım harcaması planlanmadığı da göz önüne alındığında şirket istikrarlı nakit akışı yaratmaya da devam etmek için oldukça uygun bir konumda olduğunu da düşündüğümüzü eklemek isterim. Başka bir yön olarak bakacak olursak vergi teşviklerinin de karlılığı desteklediği öne çıkıyor. Serbest bölgelerdeki faaliyetler nedeniyle kurumlar vergisi avantajından da yararlanıyor şirket. Bu vergi muafiyeti de karlılığı önemli ölçüde arttırırken yeni yatırımlar için de teşvik edici bir unsur olarak da öne çıkıyor. İ N A değerlememizde de bizler bu vergi avantajını dahil ettik. Ancak terminal değer hesaplamalarında yüzde yirmi beş kurumlar vergisi varsayımları uygulayarak temkinli bir yaklaşımı benimsediğimizi de eklemek isterim. Bu avantaj Göknur için bakacak olursak güçlü bir değer yaratma unsuru olmaya devam etse de uzun vadeli projeksiyonlarımızda ihtiyatlı bir duruş sergilemeyi tercih ediyoruz. Ayrıca yatırım için pozitif gördüğümüz yönler arasında az önce belirttiğim gibi güçlü finansallar ile desteklenen yeni yatırım fırsatları göze çarpıyor. iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle Göknur'un net borç FAVÖK oranı yüzde sıfır nokta yedi seviyesinde olup sınırlı yatırım harcamaları ve güçlü nakit akışı sayesinde önümüzdeki yıllarda daha da düşmesini bizler bu seviyenin bekliyoruz. Şirket geniş nakit rezervleri ve minimal borçluluk seviyesi ile de gelecekteki yatırımlar için önemli bir kapasiteye sahip gözüküyor. Ayrıca niş bir iş modeli var şirketin. Bu sayede de hem yurt içi hem de uluslararası pazarlarda güçlü bir büyüme potansiyeli de sunuyor. Diğer bir yandan temkinli bir temettü politikasına sahip şirket. Bu da aslında yatırım için pozitif bir yön. Güçlü nakit pozisyonu ve sınırlı yatırım harcaması ihtiyacına rağmen Göknur yüzde otuz temettü ödemeyi planlıyor. Bu da yüzde bir nokta üç temettü verimine işaret ediyor. Beklentilerin altında bir temettü politikası izliyor şirket. Bu durum sermayeye getirisi açısından baktığımızda da temkinli bir yaklaşımı yansıtsa da aynı zamanda şirketin büyüme odaklı yatırımlar için aslında finansal esnekliğini korumasına da olanak tanıdığını bizler görüyoruz ve bu inançta olduğumuzu da eklemek isterim. Bunların dışında esnek bir iş modeline de sahip. Bu da pozitif yönler arasında yer alıyor. iki bin yirmi dört yılında kurun enflasyondan daha az artmasıyla birlikte şirket esnek yapısını kullanarak da bir maliyet azaltma stratejisi uygulamıştı. Yurt içinde temin edilen ham madde ve kendi üretiminin payını azaltarak da yurt dışında fason üretimi yaptıran şirket ve bu fason üretimi arttıran şirket maliyetlerini de etkin bir şekilde düşürmüş oldu. iki bin yirmi dört yıl sonu itibariyle ise maliyetlerin yüzde otuz ila yüzde otuz beş arasında döviz bazlı olduğunu da söylemek isterim. Uyum sağlayabilen yapısı sayesinde de aslında Göknur Gıda gelecekte de döviz kuru dalgalanmalarına bağlı olarak benzer şekilde stratejik maliyet optimizasyonlarını uygulamaya devam edeceğini bizler öngörüyoruz. Bunlara ilave olarak da şirketin üretim tesisleri ve bahçelerinin stratejik konumları da başka bir pozitif yön olarak öne çıkıyor. Göknur Gıda ticaret ve ihracat açısından önemli bir lojistik avantaja sahip. Özellikle bakacak olursak Mersin Limanı'na yakın konumda bulunan Mersin tesisi, Mersin serbest bölge içerisinde yer alıyor bu tesis. Bu avantajı daha da aslında güçlendirmiş oluyor. Ayrıca çeşitli meyve ve sebze yetiştiriciliği verimli topraklarda yer alan bahçeler de ürün portföyünün genişlemesine katkı sağlayabiliyor. Son olarak da iskontolu işlem görmesinde şirketin söylemeden geçemeyiz. Göknur Gıda iki bin yirmi dört yıl sonu beş nokta dokuz F K çarpanıyla işlem görmekte. Bu oran hem yurt dışı hem yurt içinde. Yurt dışında medyan on altı nokta altı, yurt içinde medyan on nokta altı, benzer şirketlerin medyan F K çarpanına kıyasla oldukça düşük seyrediyor. F D F A V Ö K çarpanı açısından da bakacak olunduğunda Göknur Gıda dört nokta iki seviyesinden işlem görmekte olup yurt dışı benzer şirketlerin medyanının sekiz nokta sekiz, yurt içi benzer şirketlerin de medyanının F D F A V Ö K çarpanının yedi seviyesinde olduğunu da söylemek isterim. Bu veriler aslında bizlere Göknur Gıda'nın hem yurt içinde hem de yurt dışında benzer şirketlere kıyasla iskontolu işlem görmekte olduğunu gösteriyor. Fakat hemen hatırlatmak isterim. Bizler bu durumu değerlememize eklemedik. yüzde yüz I N A yöntemi kullanarak hesapladığımız hedef değerimizde altı nokta dört iki bin yirmi beş F D F A V Ö K çarpanını işaret ettiğini de görmüş olduk. Yatırım için başka bir pozitif yön olarak da baktığımızda yeni yatırımlar ve büyüme projeksiyonlarını söyleyebiliyoruz. Şirketin iki bin yirmi üç yılının üçüncü çeyreği itibariyle yedi yüz elli dört milyon T L olan toplam kredi büyüklüğünün çoğunluğunun da, e, ağırlığı euro cinsinden olmak üzere uygun maliyetli Exim Bank kredilerinden oluştuğunu söylemek isterim. Şirket ihracat gelirleri sayesinde de aslında nakit riskinden korunma muhasebesi de uygulamış oluyor. Dolayısıyla da kur farkı zararlarının da büyük bir kısmını öz sermaye altında muhasebeleştiriyor. Sonuç olarak da kurdaki iniş çıkışların gelir tablosuna etkisi oldukça sınırlı olmuş oluyor. Şirketin yatırım yapılacak pozitif yönlerinden bahsetmişken kısaca şirketin risklerinden de bahsetmek isterim. Amerika gümrük vergileri en büyük risk olarak aslında öne çıkmış oluyor. Şirketin en büyük pazarı olan Amerika'nın olası ticaret savaşlarının diğer ülkeleri genişlemesi ve ek gümrük tariflerinin uygulanması satış projeksiyonlarımızın üzerinde risk oluşturabiliyor. Fakat mevcut duruma baktığımızda Türkiye, Amerika'nın üçüncü en büyük meyve suyu konsantre ithalat partneri olarak en düşük oran ile de yüzde onluk gümrük vergi dilimine tabi tutulmuş durumda. Aynı zamanda meyve suyu talebinin esnek olmaması, maliyetlerin oldukça yüksek olmasından dolayı yeni vergilerin Amerika'da üretimi teşvik etmeyeceğini göz önünde bulundurarak Amerika'nın da yeni gümrük vergi politikasının şirket ve sektör üzerinde yıkıcı etkilerinin olmayacağını bizler öngörüyoruz. Son olarak da Türkiye'nin rakipleri konumunda olan ülkelerin daha yüksek gümrük vergilerine tabi tutulması da aslında Göknur Gıda için yukarı yönlü risk olarak da değerlendirilebilir. Son olarak değerlememizden de bahsedip toparlamak istersek gelir ve hacim varsayımlarından başlayalım. Meyve suyu segmentinin büyümesi, küresel pazar büyümesi bunlara paralel projekte edildi. iki bin yirmi beş için baktığımızda pazar üstü büyüme öngörüldü. Dolar bazlı modelde birim fiyatları aslında sabit tutulmuş oldu. Diğer satış hacim ise sabit kaldı. iki bin yirmi dörtteki artış tek seferlik kabul edildi. Burada çünkü Ukrayna'nın Rusya savaşı kaynaklı arz açığı oluşmuştu. Yatırım ve gider varsayımlarımızda ise CAPEX'ten bahsedelim. Projeksiyon dönemi boyunca satışların yüzde üçü, iki bin otuzda ise üç değer varsayımlarıyla yüzde altı olarak hesaplandı. Amortisman tarafında altı ila dokuz milyon dolar arasında sabit tutulmuş oldu. Vergi tarafı iki bin yirmi dört ila iki bin otuz arasında sıfır, yalnızca iki bin otuzda temkinli yaklaşımla yüzde yirmi beş olarak hesaplandı. Net işletme sermayesi ve serbest nakit akışına baktığımızda iki bin yirmi dörtteki stok ve alacak artışı iki bin yirmi beşte düşüşe geçerek N I S E aslında net işletme sermayesine pozitif katkı sağlamış oldu. iki bin yirmi beş sonrasına baktığımızda her yıl negatif net işletme sermaye değişimini varsaydık. Bu etkinin satışların aslında yüzde bir buçuğuna, bir buçuk oranında olacağını öngörmüş olduk. Finansal varsayımlarımıza geçecek olursak beta'yı bir olarak aldık. Hisse senedi risk primini yüzde altı olarak hesapladık. Borç maliyetlerine baktığımızda risksiz faiz oranını yüz baz puan olarak düşündük. Sermaye yapısını ise borç tarafını yüzde otuz beş, öz sermaye tarafını yüzde altmış beş olarak aldık. Ağırlıklı ortalama sermaye maliyetimize bakacak olursak yıllık bazda bu yapıya göre hesaplanmış oldu. Terminal büyüme oranı ise yüzde iki olarak alındı. Değerleme sonuçlarında ise toplam firma değerini üç yüz yirmi sekiz milyon dolar olarak hesapladık. Net borcu altmış milyon dolar olarak düşürüldü. Öz sermaye değeri ise iki yüz seksen dokuz milyon dolar olarak hesaplanmış oldu. Toparlamak istersek Göknur Gıda'yı al tavsiyesi ile hisse başına otuz altı buçuk liralık fiyatla hedef değerimizle ve yüzde altmış bir artış potansiyeliyle araştırma kapsamımıza aldık. Küresel meyve suyu konsantreleri sektöründe önde gelen oyunculardan biri olan Göknur, güçlü finansal yapısı ve stratejik pazar konumlandırmasıyla öne çıktı. Şirket aynı zamanda Türkiye'nin önemli meyve ve sebze ihracatçılarından biri olup çeşitlendirilmiş uluslararası Müşteri tabanı sayesinde de döviz kuru dalgalanmalarına karşı da doğal bir koruma sağlıyor. Güçlü nakit yaratımı, düşük borçluluk seviyesi ve yatırımlar için de hareket alanıyla Göknur'un küresel talep trendlerinden faydalanarak sürdürülebilir uzun vadeli değer yaratma potansiyeline bizler sahip olduğunu düşünüyoruz. Detaylı şirket raporumuzu sizler de İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.